Kıymetli gençler merhabalar. Bugün bir inceleme videosu ile beraberiz. Önümüzde 3D yayınlarına ait TYT Matematik video destekli defter var. Hemen hemen hepinizin bildiği bir video destekli defter. Ben bir fırt çayımdan içip devam edeceğim. Şimdi bu kitap gayet başarılı. Kendisini seviyorum. O da sağ olsun bana karşı boş değil. Şöyle arka taraftan tutacak olursam şöyle kıymetli bir şey koymuşlar buraya. Eleştiri ve önerileriniz için kare kodu okutunuz. Sonra gerekeni yapınız. Arka taraf bu şekilde. İşte kitabın bir ön incelemesi var aslında burada. İşte uygulama, short, örnek sorular, meraklısına sorular, not, sonuç, birebir ÖSYM soruları ve beceri temelli soruların içinde bulunduğu bir kitap. Bu açıdan kitap güzel, başarılı. 3D yayınlarını seviyoruz. Matematik anlamında seviyoruz, geometri anlamında seviyoruz. Gayet başarılı yayınlar, kitaplar, denemeler çıkarıyor. Kitabın tamamı Eyüp Hoca'nın gene kanalında çözüm halinde çözülmüş. Onu da biliyorsunuzdur zaten. Shorts'ları falan var. Burada kanalın linki direkt yok herhalde. Evet, kare kod olarak yok. Açıyorum, kitap daha taze, gıcır. O yüzden halen bali kokuyor. Muhtemelen o kokuyu siz alamıyorsunuz da ama bali kokusunu ben şu an buram buram duyuyorum. Korsan kitap bildirimi aldığınızda diyor ürün bilgisi paylaşması halinde tarafısa. Oo, çok iyi. Bu da ilginç. Yani korsan kitapla mücadele ediyoruz diyor. Eğer aldığın kitap korsansa mobil uygulamayı tarat diyor. Ve kitabı nereden aldığına dair sanırım korsan satan kim onu belirttiğin durumda sana orijinal baskı gönderilecek deniyor. Kitabın ön sayfası bu. Gayet can canlı. Burada bir ön sözümüz var. Ardından kitabı tanıtan güzel bir ne diyelim ona, diyagram. Gayet başarılı. İşte burada örneklerin nasıl olduğu, şortların nereye konduğu gibi şeyler, sonuçlar, notlar, uygulamalar, işte soru tiplerinin renklerine göre dağılımı filan gibi şeyler var. İçindekiler kısmını görüyorsunuz. Bayağı bir kalabalık. Şimdi ne var burada? İşte klasik bildiğimiz TYT'nin yanı sıra permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık ailesi, mantık, polinom, ikinci dereceden denklem ve karmaşık sayılar da burada bulunuyor. Kitap nasıl ilerliyor? Abi kitap şöyle ilerliyor. Mesela bakınız burada bir giriş sayfası var. Ne var burada? İşte sayı kümeleri, işlem yeteneği. İşte burada size sayıları tanıtıyor. Ardından işlem önceliğine dair bir iki cümle var. Sonra örnekler başlıyor 1, 2, 3. Örnekler ilerledikten bir miktar ilerledikten sonra bir takım sarı notlar verilmiş. Ardından burada bir shorts gösterilmiş. Burada diyor ki meraklısına ispat. Yani bunu okutursan bu soruyla alakalı bir shorts aynen videosuna ulaşacaksın. Örnek 9, 10, 11, 12 diye devam ederken 21. örnekten sonra birebir ÖSYM soruları başlıyor. Bu da güzel. Yani çıkmış sınav sorularının tıpkısının aynısı olan sorular. Bu şekilde kaç tane var? Mesela 6. Bu 6 sorudan sonra ne gelmiş? Beceri temelli sorular. Yani bunları becerebilene helal olsun denilebilecek sorular. Bazen bu sorular biraz çileden çıkarıyor insanı. Metin kısmı biraz uzun oluyor. Aslında soruların metin kısmının uzun olması benim çok hoşlandığım, haz ettiğim bir mevzu değil. Çünkü olayın örgüsünden koparabiliyor bazen. Bir de Türkçe'de bazı sıkıntılar olunca soru çok anlamsız yerlere kayabiliyor. Mesela bakıyoruz bu soru gayet uzunca. Sonra cazıma meraklısına soru 1, meraklısına soru 2. 2 tane de çılgın soru, ardından oraya ait cevap anahtarı. Sonra ne demiş mesela tek çift sayılar bölüm 2 diye. Gene benzer şekilde bir hatırlatma, ön bilgi. Sonra cazıma işte bir takım örnekler. Burada shortslar. Sonra pozitif negatif sayı bir shorts daha. Birebir ÖSYM soruları. Yine ÖSYM sorularının tıpkısının aynısı olan sorular. Ardından ne var abi? Beceri temelli sorular. Sonrasında evet iki tane bonti, iki tane meraklısına soru var. Ardışık tam sayılar gene benzer şekilde gidiyor. Kitabın dizgisi, mizanpajı gayet hoş, başarılı. Yani ben bu şeyi seviyorum. Hem büyüklüğü hem kağıdın nasıl derler artık dokusunu. Çünkü buraya kurşun kalemle yazmak güzel oluyor, keyifli oluyor. Hem de yani böyle boşluk. Yani bazen mesela bazı güzel kitapların mesela soruyu buraya koyuyor. Abi nereye çözeceğim ben onu? Yani şuraya mı çözeyim? Biraz boşluk bırak da vicdansız. Hayvan gibi para verik yani. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Sayı basamakları, ardından bölme bölünebilme. Kitabı şöyle gezdireyim. Siz de böylelikle sayfalarını görmüş olursunuz. Ardından asal çarpanları ayırma ve güzel bir ne var? Notlarım sayfası. Buraya bir takım notları alabilirsiniz. Ben de çayımdan bir fırt aldım. Sonra ne diyor? EBOB EKOK. Burada bir takım tanımlamalar, notlar devam ediyor. Gene boşluk dengesi gayet güzel. Mesela soru burada ama boşluğu buraya bırakılmış en azından. O da iyi. Gerçi hemen sorunun altında olsa çok daha müthiş, 10 numara gıcır olurdu ama yine buna da şükür. Abi bu boşluğu vermeyenler de var. Akabinde gene bir notlarım, periyodik problemler var ve böylelikle EBOB EKOK noktasında ona bay bay diyoruz. Gene cevap anahtarı burada. Sonra sevdiğimiz bir konu rasyonel sayılar geliyor. Güzel güzel pizzalı pastalı sorular, kekler, tarifler. Sonra birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Ardından bayıldığımız basit eşitsizlikler konusu. Sonra cazıma mutlak değer. Evet, mesela sayı doğrusu metodu, bu çok tatlı bir metot. Shortlar araya serpiştirilmiş. Oradan sonra yürüyor bu abi. Bir takım ispatların olduğu shortlar da var. Köklü sayılardan sonra müteahhit soruları, çarpanları ayırma. Abi bayılıyoruz bu konuya ya. Çok tatlı bir şey bu. Çarpanları ayırmayı da geçtikten sonra ne geliyor önüme?
Evet, oran orantı. Çarpan arayımada kabaca 50 soru var gibi. Aynen. Sonra oran orantı diyor. Artık problemlere başlıyoruz. Oran orantıyla beraber problemlere başlıyoruz. Yani halen problemlere başlamayan da varsa 12. sınıf veya mezun olup abi onlara da selam olsun buradan. Problemlere acilen başlamalarını tavsiye ediyoruz. Sayı problemleri, kesir problemleri. Bakacak olsanız zaten fazlasıyla yoğun miktarda yeni nesil soru var. Gene meraklısına sorularım, notlarım, işçi problemleri. Genelde bunu sevmiyorsunuz ama çok tatlıdır. Hız problemleri veya hareket problemleri ki hakikaten çok teknik soruların olduğu bir problem çeşidi. Bayılıyorum buna. Biraz fizik bilgisi de istiyor bir miktar. Bir de ehliyeti falan varsa adamın yapıştırıp geçiyor. Ehliyeti olmayanlar genelde nedense hareket problemlerinde sıkıntı yaşıyor gördüğüm kadarıyla. İşte 3D helvaları. Yani bence buna 3D helvası demek çok makul değil ama yine de her kaynağın vazgeçmediği bir reklam türü. Karışım, karışımdan sonra ne var? Grafik, muhakeme problemleri diye de bir başlık var mı? Ondan sonra veri varmış. Kümeler, kartezyen çarpım. Yani kitap dolu dolu. Yani bir video destekli defter için kitap hakikaten dolu dolu. Gayet hoş gidiyor. Ve dediğim gibi burada en tatlı olan abi fonksiyon tabii kendini belirtmiş. En tatlı olan ne? Kitabın ebadı, boyutu, gayet hoş oluşu. Yani böyle yayıla yayıla rahat rahat güzel güzel çözebileceğin bir ayarda. Ve şekiller de çok güzel çizilmiş. Sonra yamuk yumuk değil en azından, yani göze hoş da geliyor. Birebir ÖSYM soruları var. Fonksiyonun tersi de bitiyor. Sonra sayma, küme, fonksiyon ilişkisi. Ardından saymayla başlıyoruz. Permütasyon. Araya kombinasyon giriyor. Selamun aleyküm diyor birader. Geometrik kombinasyondan sonra ondan sonra cazıma neler var? Binom kardeşim. Binom kardeşimden sonra yürüyor bu. Olasılık. Evet, sizin bayıldığınız bir konu. Olasılıktan sonra ne var abi? Geçiyor, geçiyor. Hop, mantık. Evet. Gayet tatlı bir konu. Bakalım bu yeni müfredatta mantık konusunu çıkaracaklar mı? Çünkü genelde seviyorlar bir çıkarıp bir geri sokmayı. Abi dursun işte yerinde, yani çıkar çıkar sonra geri sok konuyu, yani çok anlamlı mı tartışılır. Ama şimdilik menümüzde var. Sonra polinomlar, seviyoruz bu konuyu. Gayet başarılı, tatlı bir konu. Polinomlardan sonra ikinci dereceden denklem.
Artık sayfalar iyice azaldı çünkü sona yaklaştık. İkinci dereceden denklemin sonunda da neredesin abi? Buradayım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım diyor karmaşık sayılar. Karmaşık sayılar aslında çok tatlı bir konuydu. Eskiden çok uzun uzun anlatıyorduk. Cisler misler şunlar bunlar, fakat maalesef artık karmaşık sayılara ait sadece neredeyse tanım seviyesinde sorular kaldı. Burada da bir adet not var. 3D yayınları olarak ÖSYM formatına uygun şeyler yazıyoruz. Gerçek sınav formatlı sorular hazırlanıyormuş. Sınav atmosferi oluşturmaya, detaylı video çözümler yayınlamaya, eğitimde fırsat eşitliği sunmaya ve en sonunda kendimize inanıyor, güveniyoruz gibi şeyler var. Burada daha önceden yapılmış yorumlar varmış. Sınav takvimi var burada. Sınav merkezleri var. Örnek deneme sınavımızı incelemek için de bunu okutabilirsiniz diyor. Hadise bu şekilde. Yani kitap gayet başarılı. Kitap gayet başarılı, gayet güzel, 10 numara. Yani bu kitap alınır, çalışılır mı? Evet. Eğer TYT'ye henüz başlamamış olan varsa, hızlı bir başlangıç ve hızlı bir yürüme düşünen varsa bu kitabı alabilir. Benim de video destekli defterlerde en çok sevdiğim, TYT Matematik adına en çok sevdiğim kitaptır kendisi. Kısmetse diğerlerini de inceleyeceğim. Fakat şimdilik bu var olacak kanalda. Kısmetse diğerlerini de inceleyeceğim. Diğerlerinin hepsini de hemen hemen aldım. Eksik kalan olmadı. İşte Mert Hoca'dan tut, bıyıklı matematik nokta nokta noktaya kadar. Yani ben kitap yazana kadar abi bunlarla idare edeceksiniz deyim yerindeyse. Evet. Ümit ediyorum sizin için güzel, hoş, nasıl derler, bilgilendirici bir video olmuştur. Beğenip paylaşıp abone olursanız sevinirim, bahtiyar olurum. Kanalı sağa sola eşe dosta yayarsanız yine benzer şekilde sevinirim. En güzel günler, en güzel başarılar sizlerin olsun. Sağlıkla, sıhhatle çalışmanızı diliyorum. Havalar biraz soğuk. Kendinize dikkat edin. Hasta olmamaya özen gösterin ve güzel güzel çalışın. En yakın zamanda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın kıymetli gençler.